Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta e, önceki videoda biliyorsunuz ki, yani önceki videodan önce ben Byron ve Colette çıkarmıştım. Biliyorsunuz bunu da bir videoyu paylaşmıştım. Onu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bugün bu Byron ve Colette'i kupa kasacağız. sekiz bit'i de kasacağız aslında. Bir sürü bir sürü karakteri kupa kasacağız bugün. Şimdi ilk önce Byron'u bir on rütbe yapmak istiyorum. Byron'la bayağı az oynayacağız. Çünkü Byron'un seviyesi az abi, yani rütbesi az. O yüzden birazcık Colette'le oynayacağım. Colette'le oynamaya başlayalım. Colette'le oynamadan başlamadan önce arkadaşlar like at, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bunları yapan herkese inşallah dört efsanevi birden ve ve dört tane kromatik çıksın. Haydi inşallah. Hadi beş tane beş tane efsanevi varmış. Bütün karakterler çıkar inşallah. Abone olup like atan, yorum atan. Haydi bakalım şimdi Colette'le oynayalım. Neyle oynasak? Ee, ben evet, vuruşmaya girdim. Vuruşmaya. Şu an önce aranıyor. Evet, girdi. Şimdi bundan bu map'i hiç sevmedim aslında ben. Buraya hep Edgar alıyor, alıyorlar. Ve arkadaşlar hiç internet çekmiyor. Şimdi gideceğiz. Gideceğiz ama ilk önce bir şöyle yapmadan gidemem, tamam. Evet, kazandık. Şimdi üç rütbe yaptık zafer. Bunu da açtık. iki yüz altınımızı alalım.
altı bin üç yüzde büyük kutu var. Onu da alırız. Bir daha oynayalım. Bu sefer vuruşmada Byron. Evet, oynayalım. Hadi. Evet, şimdi gidelim ve onların kulelerini hemence yok edelim. Gel gel gel. Evet, can basıyor biliyorum. Bu en sevdiğim özelliklerden biri. Ultimle kendime de basabiliyorum aslında yanıma atsam. Abi ben kuleyi savunacağım ya. Onları öldürür. Onlar... Ben de saldırmam gerekiyor. Eğer aldık onları ama ama nereye atıyorsun ki ya? Ultiyi nereye atıyorsun? Ultiyi nereye atıyorsun? Gerizekalı. Neyse ben arkadaşlar kuleye savunayım. Kule falan birisi gelirse dalmaya çalışırsa e, ona ben ilgileneceğim. Reklam uyarısı yemeden.
Arkadaşlar videoda mıyız? Arkadaşlar videodaymışız. Ben bir anlığına konuşmadım. Kaç dakikadan beri konuşmadığımı bilmiyorum. Toplam. Şimdi yeniden oynayalım. Ödül avı oynanır bunda çünkü arkadaşlar az önceki takımı biliyorsunuz ki e, biliyorsunuz ki Edgar'lar kaplamıştı. Çünkü arkadaşlar e, soygunda yani vuruşmada e, Edgar orada çok güzel alınır. Ama burası Byron'un yeri abi ve ve Byron veya Bibi fark etmez, Bea. Adamlar hep Bea alıyorlar. Buraya neden neden Edgar alıyorsun bilmiyorum ama her adama bir tane vursam yine de kârdayım arkadaşlar. Hayır, Piper. Piper bile var bu haritada ezik. Geçtiğim insana tek atıyorum. Hayır yani tek atmıyorum da. Arkadaşlar ben dönüyor ama kendime de keşke atabilsem ya. Vallahi. Ultimle kendime de atabiliyorum da. Boş ver, ben desteğim zaten. Ben ölürsem de olur. Ya şimdi oradaki Piper'ı Piper Piper öleceğim, öleceğim. Evet, öldürdük. Şimdi abi gelsin bakayım. Edgar buraya bir gelsin. Heh. Tek vuruyoruz Allah. Evet. Şimdi alma vakti geldi işte asıl. Evet, aldık. Ve yirmi beşe on dört yeniyoruz. Çok güzel. Evet. Kazandık zaten. Artık bizi geçmelerinin imkanı yok. Yani öldüremiyorlar bile.
Evet. Şimdi. Haydi. Haydi yendik. Tamam. Güzel. Zafer. yüz on dört kupa yaptık Byron'u. Şimdilik arkadaşlar videoyu bölüyorum. Ve arkadaşlar birazcık şey oldu. Şimdilik iki, iki dakika videoyu bölüyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an yanımda kuzenim var. Kuzenimin YouTube kanalında da abone olmayı unutmayın. Kuzenimin de e, adı Ayberk Efe Karaçivi yazarsanız çıkar. Evet, Ayberk Efe Karaçivi YouTube'a yazarsanız çıkar ve onun kanalını da yine de açıklamaya bırakacağım. Neyse. Evet, hadi bakalım hazır versin. Ve arkadaşlar bu kupaları kasacağız ve birazdan Colette alacağım. Bunu on rütbe yaptıktan sonra ama arkadaşlar bunun Byron'u yani sonraki videoda on beş rütbe olarak görebilirsiniz. Veya yirmi rütbe olarak. Çünkü ben Byron'u efsane olarak sevdim. Yani efsane ya, çok güzel. Evet. Şimdi şuradaki Emz'i öldürelim ve buradakini alırız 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 alırız. Yüzde yüz abi, evet. Çünkü Byron e, diyorsunuz ki hem uzakçı hem de e, takımın can basabiliyor. Bu en önemli özelliklerinden biri. Biliyorsunuz ki Kardan Adam Tik geldi. Kardan Adam Tik'i almak istiyorum bayağı. Çok ama elmas biriktiremiyorum abi ben. Oranlara bakıyorum. Büyük kutu açıyorum yani o kadar şey. Evet, eninde sonunda öldürebildik. Diğer iki bölümde Brawl Pass'ten e, güç puanı açabilirsek e, Byron'a vereceğim veya Colette'e. Evet, şimdi sekiz biti almamız lazım. Gel gel gel, sen buraya gel.
Abi neden tak... Hayır ya Edgar ya. Abi sen neden boğuluyorsun ki ya? Neyse. Bu almasaydı daha güzel şeyler olabilirdi de. Oha ya. Oğlum eksi bir ne lan? Ya oğlum ay, onda oynanmıyor. Onda oynanmıyor salak. Neyse arkadaşlar birazcık da Colette'le de oynayalım. Colette'i de sevdim açıkçası. Ben üç rütbe falan yaptım. Hediye salonunda oynayalım. Kromatik. Ee, hep keşke çıksa dediğim Colette. Şimdi çıktı. Ee, <clears throat> ve şimdi oynayamıyorum arkadaşlar. Çünkü e, rakiplere karşı birazcık savunmasız. E, ultisi benim hoşuma gitti. Daha çok ödül avlarında, ondan sonra neylerde oynanır. Yani birçok ödül avlarında oynanır diyebiliriz. Ama abi ne yaptın sen ya? Dur bakayım. Tut. Hadi tut. Allah. Lan. Vanananananın. Of abi ultisini bu yüzden seviyorum işte. At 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 at. Çabuk salak. Evet tamam. Kazandık ve e, arkadaşlar Spikes Rider benim eski hesabımın adı. Kuzenim e, ona bayağı bir karakter çıkmıştı. Kuzenim de bayağı bir karakter çıktığını görünce adını hemen öyle yaptı. Neyse kalsın ama bu karakter. Arkadaşlar bu inşallah gitmez ama inşallah bu hesabın adını yapmaz. Çünkü bu hesabı neredeyse o hesaptan daha iyi arkadaşlar. Çünkü benim hesabımda e, yirmi altı tane karakter vardı. Byron, Colette çıktı şimdi. Yani Frank falan yoktu. Ondan sonra es- eski hesabımda zaten Edgar yeni geldi biliyorsunuz. Hmm. Yani bayağı bir güzel bir hesabım var şu an. Eski hesabımda eski hesabımda bunu bunun arasında kalsaydım yüzde yüz bunu seçerdim. Neyse hadi bakalım bir daha başlayalım. Girelim. Bir saniye diyor. Bir saniyelik zamanımız yok bizim Efe.
Hemen girelim. Hemen girelim arkadaşlar. Colette'de çok güzel bir kromatik savaşçı. Ee, size benim e, Emin kankanım kam, kankama çıktı. Hmm. Emin kankama demiştim ben. O bir gün bana çıksa ben onu bir günde otuz beş rütbe yaparım demiştim ama şimdi yapamıyorum abi. Bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir tam ters iş? Ama keşke duvarları delip de geçseydi. Hop tamam. İşte bu yüzden ultisini seviyorum abi ya. Vuruyor kaçıyor ya. İnsanları bir de çok sinir ediyor. Bir de uzakçı, dövüşçü. Byron olsaydı Byron, e, Byron bu takımda kullanılamaz. Çünkü Byron az vuruyor. Yani Byron az vuruyor, bir de zehirliyor ama arkadaşlarını iyileştirilebiliyor. Yani iyi oynayan birisi olursa e, tabii ki de kullanabilir. Tabii ki de yani. Niye kullanmasın? Evet şimdi onu al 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 al. Şerefsiz. Evet. Allah öleceğiz öleceğiz vallahi. Ama biz ne yapacağız? Ama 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 ölmeyeceğiz ama. Biz Medine. Al, al şunu al şunu. Şerefsiz Emzi ya. Adam sen gel. Neyse. Zaten kız. Hikmet. Hadi öldüreceğiz. Hadi öldür. Öldür lan. Bir... Evet tamam. Tamam aldık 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 aldık. Çok güzel. Bunu alıyoruz. Al attık. Tamam. Attık ve bir bir. Evet. Şimdi çıktı. Bir, bir tane daha alırsak çok güzel olacak. Geliyoruz. Neden ben ulti attıysam bilmiyorum valla. Bilmiyorum ama e, berabere sanırım kalacağız. Kalacağız. Lan lan sen atsana oradan yavu. Aha uzatmalar. Uzatmalar. Allah belanı ya. Arkadaşlar çok kötü bir çok kötü bir şans bu. Aa uzatmalar. Tamam.
Abi ben dövüşçüyüm ya. Abi kaybettik zaten ya. Arkadaşlar iki dakikalığına videoyu bölüyorum. Birazdan yine başlatırım. Evet arkadaşlar, şu an yeniden oyuna başladım. Arkadaşlar sizin de canlı dersiniz varsa siz de girin. Çünkü ben e, canlı derslerim olduğu zaman videoyu ayırıyorum. O yüzden. Evet, şimdi Emin kankam gireyim. Evet, Emin yedi yüz on altı nokta üç bir takım oluşturdu. Leon eşittir yedi bin yedi yüz yetmiş yedi Leon adlı oyuncu katıldı ama sen fullemeden mi oynayacaksın? Bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim ama Brawl Pass'te galiba güç puanı var. Ama Byron çok güzel bir karakter. Keşke Edgar'a vermeseydim. Bak, Byron sonra çıktı ya. Neyse hadi bakalım. Oyna. Video. Dayız. Videodayız. Bakalım. Hadi oyna. Hadi oyna yazalım. Evet, burada da Abo var bizim. Abdullah. Abdullah'ın hesabı baya güzel yalnız. Yok. Oo, bu bu yan hesap arkadaşlar. Normalde bir dakika hemen göstereyim size. Abo. Abolar gördüğünüz gibi burada Abo. Abo abo abo. Bu galiba yok. Arkadaşlar yan hesabı geçmiş Abo. Evet. Nicolette. Hadi. Oynayalım. Ve arkadaşlar ee, şöyle şöyle yap yap yapsana. Çok sinir oldum arkadaşlar.
Neyse başlayalım bunda da. Bunda oynanır belki. Bunda Colette oynanır abi ya. Hadi abo. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar bunda kazanırsak diğer elde Colette alacağım.